Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte çok korkutucu bir oyunla birlikteyim arkadaşlar. Bu oyunun özelliği ne mi? Bu oyunu arkadaşlar Türkler yapmış. Bu Türklerin yaptığı bir korku oyunu. Ve yani Türklerin yaptığı bir korku oyununda ne olur? Tabii ki de cin olur arkadaşlar. Çok korkutucu bir oyun. Öyle duydum. Aynı zamanda eski ama bak sesler geliyor. Bu oyunu sanki ben daha önce görmüştüm gibime geliyor. Şurada cami var. Bu ne lan? Ben doğru yere mi gidiyorum abi? Aa, ezan okunacak şimdi. Buralara gelmiştim arkadaşlar. Bismillah arkadaşlar. Burası bizim evimiz. Köpekler havlamaya başladı şimdiden. Garip garip şeyler. Şimdi Allah yazıyor daha doğrusu. Buralarda eski tip. Şu çantaya bakabiliyor muyuz? Bir ipucu bul. Herhalde ailemizden geriye kalan bir şey bulacağız biz burada. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bizim eski ayıcığımız. Ses çok garip geliyor ya. Kapat şu lanet olası kapıyı. Burada gitarımız var. Şimdi giriyorum. Burada bir yerde sanki jump scare yiyorduk. Öyle hatırlıyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar mı acaba ipucu? Bunlar bir şeyi sembolize mi ediyor? Ana çok garip ya. Şöyle fotoğraflara bakmayalım. Adamlar garip bir şey koymuş olabilirler. Şimdi arkamız gözlük var. Tamam. Oha, ses nasıl yankılanıyor? Abi bu sesler ne ya? Aa bekle, ipucunu buldum galiba. Sabah eşimi bu günlükte bir şeyler karalarken görmüştüm. Ama bu cümle bana hiçbir şey ifade etmiyor. Dönmememiz gerekiyormuş. Yani buraya geri gelmememiz gerekiyormuş. Ama bir kere bulaşmışız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim, bir şeyler oluyor. İpucunu bulduk artık, yani bir şeyler hareketlenecek büyük ihtimalle. Ağzına sıçayım. İmama gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir fotoğrafı bir öpelim. Tamam, imama gidiyoruz şimdi. Bismillah diyerek yolculuğumuza başlıyoruz. Şuralardan geçelim. İnşallah bize bir şeyler olmaz. Camiye doğru gidiyoruz. Bizi tek kurtaracak şey imam diye düşünüyorum. Boş ver kardeş, alayım bebek seslerini. Bizim görevimiz şu an bambaşka. Hatta şu yollardan bile gitmeyelim biz böyle. Şeylerden gidelim. Yollarda tuzak olabilir. Ayı kapanları falan olabilir. Ne olmuş lan sana?
Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. O zaman ne bileyim, hadi konuşacak. Lütfen bana yardım et Seyit hocam. Çok garip şeyler oldu. Çok garip şeyler gördüm. Ben demişim bunu arkadaşlar. <laughs> Ha, boşluk tuşuna basıyorum. Şimdi beni dikkatli dinlemeni istiyorum. Seni bu, bu durumdan kurtaracakmış imam. Hoca kurtaracakmış bizi. Sana ve ailene birisi büyü yapmış ama merak etme. Pek de kuvvetli bir büyü değil. Maşallah, nereden biliyorsan artık. Allah'ın izniyle bunu birlikte çözeceğiz. Amin. Hocam, siz bunları nereden biliyorsunuz? Kim neden bize böyle bir şeyler yapar? Bak ben dedim abi, nereden biliyorsun? Sen ben ne dersem onu yapma zamanı kısıtlı. Nasıl kısıtlı ya? Evde büyüyle ilgili bir sürü kağıt ve nesne var. Onları bana getir. Ben de hazırlanayım. Hoca senle benle gelsene ya. Yani ya bir şey olursa yani ben giderken bir şey olursa kafama ağaç maç düşerse yani ne yapacağız? Şimdi ev neredeydi? Onu da düşünmem lazım. Ha, geldik arkadaşlar ya. Lan oğlum ne olmuş? Evimi tanıyamıyorum ben. Abi. Allah yazısı gitmiş. Allah yazısı gitmiş arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Oha, tavana hiç bakmamıştım ben. Büyü bunlarda mı? Ne bileyim, Atari'de mi? Nerede oğlum ya bu? Neredesiniz lan? Tuvalette olur genellikle. Bir kere görmüştüm, şu tuvaletin içindeymiş. Burada mı? Abi bu ne? Saç var lan burada. Al şunu. Eşimin saç renginin aynısı ama yıllardır saçını uzatmıyor. Bunun bize ait olduğunu sanmıyorum. Alıyorum reis. Ne oluyor arkadaşım? Ne oluyor? Bana açıklayabilir misin ben? Hı? Ne bileyim, çamaşır makinesinin içinde falan mı var yani? Belli etti zaten. Tamam, bir tane var. Buranın içinde mi var bir tane? Bu mu? Yok. Tamam, çıkalım. Ne oluyor lan? Kilitlenmişiz arkadaşlar. Hayatımızın geri kalanını o zaman burada geçireceğiz. Yok, yemezler. Korkmadım. Bu çok belliydi zaten. Şimdi açılıyor mu? Açmış reis, sağ ol. Tamam, şimdi şuraya bakalım. Aa, ben buralara girmemişim ki. Oğlum bu ne lan? Ot mu yiyorsunuz siz?
Şimdi burada tabak çanak kırılmış. Burada bir tane ekmek, tüp var. Ee, doğalgaz gelmemiş o zaman buralara da. Buralarda doğalgaz yok. Arkadaşım o nedir? Bu nedir yani? Balkon. Ama bu nedir yani? Oğlum zaten ben seni gördüm ki. Ben zaten seni gördüm. Evin içerisinde birisi yürüyor mu lan? Korku oyununun sembolleri bunlardır arkadaşlar. Aa bekle, balkondan balkona, of, hep böyle bir şey istemişimdir arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Hayatım boyunca hep böyle şeyler istemişimdir. Abi tam bir tane evdeki tüm büyüleri buluyor ama. Bunlar da mı büyü? Yok. Başka başka bir şey yok. Bu ne lan? Ana bir fotoğraf. Bunda da var o zaman. Kim olduğunu bilmiyorum ama gözüme çok yabancı gelmiyor. Al reis. S C'ye basamıyorum. Abisi niye kırıyorsunuz? Biz buralara para verdik. Burada bir şey izlen-, izleniyor arkadaşlar. Ee, garip bir şeyler olabilir. Bilmiyorum adamların buraya ne koyduğunu ama ben kulaklığı çıkartıp izleyeceğim. Çünkü full buraya fokuslandı oyun herhalde şu an. Çünkü başka yere gitmeme izin vermiyor. Kulaklığımı çıkardım, izlemeye devam ediyorum. Herhalde şeydeymiş. Abi bak, bunu görmek istemiyorum ben. Bunu görmek istemiyorum işte. Duvarda bir şey vardı, gitti. Burada demek ki bir şeyler dönüyor. Evet, bir tanesi buradaymış. Kızıma bir şey olursa bu köyü yakarım. Doğruyu yapıyorsun abisi. Var ya senin ben tövbe estağfurullah. Bunların içinde olabilir. Ee, abi daha ne kadar var ya? Daha ne kadar bu eziyet devam edecek ya? Tırsmaya başladım da şu an. Bu oyunu yapanın da Allah bildiği gibi yapsın. Abi şunları alalım işte, kazalım ya. Aa bekle, bize bir şey bırakmışlar. Ailemiz için. Bu bizim boş odanın duvarı. Ailemiz için de ne demek? Hmm. Şimdi ama.
Abi niye bir insan bir oyuna bu kadar fazla jumpscare koymaya ihtiyacı duyar ki? Korkutucu yapmaya mı çalışıyorsun abi? Atmosfer korkutucu olsun, oyun değil. Buldum arkadaşlar. Neymiş? Kuyunun içinde. Bu bizim su kuyusu. Bir şeyler bebeği almaya çalışıyor gibi. Hay anasını satayım ya. Bitti ya. İmam. Hocam. Beni bekleyin. Lütfen beni bekleyin hocam. Bununla uğraştım gerçekten. İmam. Recep. Büyülerin biri hariç hepsini getirmişsin. Ben bu büyülerin Müslüman şeyleri vereceğim. Sen sizin su kuyusundaki son şeyi de getir demiş. Hocam ben vereyim siz getirin. Ha hocam. Ben vereyim siz getirin ya. Tamam Seyit hocam. Seyit hocam. Siz gidin be. He bu oğlum çaprazımızdaymış ya lan. Lan şuradan da geçemiyorum. Ne oluyor lan? Ya hay senin ben Eş, başından beri de şuraya baksaydık görürdük de. Bakmamışım ki. Anasını satayım ya. Al abi, incelemeye gerek var mı? Gördüm göreceğini zaten. Yani ben niye böyle bir oyunu oynuyorum? O da ayrı bir mevzu zaten. Aldık mı anahtarı? Hocam anahtarı kaçırmış bunlar be. Ne yapacağız? Ne yapacağız hocam? Seyit hocam. Arkada da vardı, onunla bakalım. Uuu, bulduk arkadaşlar, bak dedim ya. İşin sırrı içimize oksijen çekmektir. Oksijen çekeceğiz içimize. İçimize oksijen çektikten sonra her şeyi yaparız. Human dermişim. Aç kapıyı. Aç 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 aç. İmamı, İmam bulmam lazım kardeş. İmamı bulacağım. Bakma. Tamam abi, biz tam bir saattir lanet olası şeyle uğraşıyoruz. Oyunla uğraşıyoruz gerçekten. Bu oyunu oynayan kafamı var ya. Ananı sikeyim. Tövbe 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 tövbe. Ne koyayım, caminin şeyi değişmiş, rengi değişmiş.
Telefona mesaj geldi. Abi imamı da kaçırmışlar. Abi imam caminin içinde. Birisi sen istedin yazmış. Net kötü bir şey yaptık ha. Kö- bir şeye bulaştık. İmamın evinde imam bulacağım büyük ihtimalle. Kötü bir şey yaptık ki cezasını çekiyoruz şu an. Oo, birisi bir şey yazmış. Evde kolye ve ipler var. Sen onları al. Hoca, Seyit hocam, yapmayın lütfen. Seyit hocam. Ayıp ediyorsunuz. Ben milletin evine girmem. Uf, İmamın evi de böyleymiş arkadaşlar. Görüyoruz şu an. İmamın evinde de böyle şeyler olmaz diye düşünüyorum ya. Nasıl bir imamın evi? Zaten imam değil, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu arkadaş imamdan çok her bir bokuma benziyor çünkü. İmamın evinde bir Allah yazısı olur. Ne bileyim.